Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Sky Wars oynuyoruz Minecraft'ta. Ee, hemen oynayalım dedim. Ee, bir tane server'a girdim. Hazırda son saniyeler altmış beşte. Ee, arkadaşlar e, bu aralar hastayım, ondan videolar gelmiyor. Onun da farkındayım. Neredeyse iki ya da üç haftadır video atmıyordum. Ee, renderlayacağım, hala hastayım. Boğazım e, ağrımakta ve e, nezle oldum. Burnum falan akıyor. Yani burnumu falan çekersem hiç kusura bakmayın. Hatta şimdi çektim. Ay. Evet, başlayalım bakalım Skywars'ı kazanabileceğiz mi? Kazanamayacağız biliyorum ben. Bir tane de yay var. Abi direkt düşür ya. Şu e, tuğlaları tuğlalardan bana hiç çıkmadı ya. Şuradaki tuğlalardan bana hiç ha, hiçbir zaman çıkmamıştır. Okey. Bir set yaptık işte. Baba ne oluyor? Şunu bir al. Şunu da iki al. Şunları koy. Şöyle yap. Al al. Lav lazım olur. İşkence yaparız adamlara. Şimdi böyle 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 bir şeyler. Kartopucu gençlik yapıyoruz. Şunu da şöyle alabiliriz. Şunu böyle koyuyoruz. Bunu da alırız. Okey. At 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 at. Oh. Level basalım da genç atlık yer görürsek. Evet. Şimdi adamlar nerede? Ortaya giderdim, hiç uğraşamam. Vay. Vuracaktım lan ben. Wolverine. Aa, Wolverine var. Gerçek. O. Bot. Ne? Bence gerçek değil de. Bir ortaya gidelim. De ölürüz ya. Yalan. <laughs> Bence değil ya. Wolverine'ın e, burada ne işi var? Kendisini de çok severim. Takipçisiyimdir hatta.
Gidiyor mu? Ben de çek. Bence bu sahte olan, hani şeyliğine değil, bence sahte hani e, isim yapmış. Durursan söyleyeceğiz herhalde. Yani evet. Atsana. Hadi at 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 at. Ben atarım bak böyle. Uy, uçtu adam. Çok güzel uçtu. Wolverine. Abi bende de elmas kılıç var. Ayrıca senin zırhın biraz daha küçük, güçsüz. Benden. Ya her şekilde yeniliriz. Ya bazenleri benimkinde şey oluyor. Yes. Video çektiğim için birazcık kasıyor. Ondan. Kalk, ben oradan vuramıyorum. <laughs> Yukarı çıkacak mı? İşte yukarıda yer hazırlarız. Hay ben. Tam ne yapıyor ya? Hay ben senin çocuk gibi var ya. İyi yapıştırdı daha demin. Oltam da var yani, sıkıntı yok. Abi düş artık ya, yeter. Benim okçuluğum iyidir abi. Aa, arkandan adam geldi şimdi. Wolverine mu? Yok değildir.
<laughs> O şey mi öldürüyor? Vay. Nasıl bana geliyor. Vur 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 vur. Öldüm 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 öldüm. Öldüm öldüm. Aynen ya. Ama iyiydik. Yani ikinci oldum yani. O da bir şeydir. Son kere bir kere daha oynayayım o zaman. Videoyu bitireceğim arkadaşlar. Nerede? Bakalım bakalım. Bakalım bakalım. Bakalım. Ha, şurada varmış. Aa, Pokemon ya. Pokemon da sevmemeye başladım. Evet, bir daha e, tekrarlıyorum. E, bu serverda yani benle oynamak isteyen değil. Bu serverda oynamak isteyen açıklama kısmında e, yazacağım bu serverın ismini arkadaşlar. Ama renderlaması, e, renderlaması birazcık uzun olacağı için hani on ikide bu video olmuş olabilir. Hani belki o da. Başlayalım şimdi hadi. Abi fake atma. E, biraz da sesim kısık gelebilir ya da cızırtı gelebilir. O cızırtının sesi e, bilgisayarımın soğutucu sesi. Şu an e, elimde tutuyorum, sıcakmış ama. Zaten sıcak olacak zaten. E, yani o cızırtı sesinden de dolayı özür dilerim ama onda yapabileceğim bir şey yok. Skype yani. Ben de sevmiyorum o sesi. Yapmayı da bırak artık. Bunu giyelim. Şunu buraya al. Şunu giy. Bunu koy. Bas. Bas bas bas. Bas bas paraları videoya. Ee, oku çıkar zaten. Oku hani gözükmese de olur. Bir şey yapılıyor. Tecrübe iksiri. Enchantlık bir yer yok burada. Oh, tepe at, tepe at, oh. Vay be. Gelen var mı? Yok değil. Şimdi gidelim. Burada bir şey var mı? Açın be. Hay ben. Bir şey yok. Adamlar almış.
Al şu kafayı alalım. Şunu da alalım da. Şunu çıkar. İyi. Çıkamadım. Aa düştü. Daha az can gidiyor. Abi oltam oltam da yok ki şuradan yapıştırıvereyim. Yani bizim de var yani. Abi gir şuraya ya. Abi öl, ölme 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 ya. Adam zırhı fena güçlü ya. Gerçekten bu sefer son oynayacağım. Yenilsem de yenilmesem de bitireceğim. Ha, yensem de yenilmesem de bitireceğim. Şurada ne yazıyor ben bilmiyorum. Sağ kısımda. Biliyorsanız yazın çünkü merak ettim ben. Benim en sevdiğim yer şurası ya. Şimdi şuraya girelim. Bu muydu en sevdiğim? Bakalım. Değil de evet. Bu değil. Bir tane sevdiğim çok var. Orada her defa gittiğim zaman ya ikinci oluyorum ya birinci oluyorum. Hiçbir zaman değişmedi o. Orada çok fazla şampiyonluğum var. Adam yok. Ee, arkadaşlar e, adam dolduğu zaman görüşmek üzere arkadaşlar. E, şimdiye geleceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndük. E, on iki tane adam geldi. Yani tam doldurduk. Son bir saniye. Abi gene fake yapıyor ya. Ben böyle fake'in işini. dört, üç, iki, bir. Hadi başla. Evet. Şimdi chest. Abi mouse'a ne oldu? Chest'im nerede? Mouse'a bir şey oldu şu an. Yukarı yapıyorum aşağı yapıyorum bir şey olmadı. Evet şu an mouse'da bir şey var. Heh. Şuna buna. Ayrıca mouse'un klik sesi gelebilir. Ee, bundan da özür dilerim. Hani yapamayacağım şeylerden e, söylemeyin, hani şu ses geliyor bu ses geliyor diye. O seslerin hepsi e, soğutucum ve mouse'un klik sesi. İyi, fazla bir, iyi bir şey çıkmadı ama ya. Şimdi ondan varmış, bunu giyebiliriz. Şunu da giyelim. Okumuz var. Yay. Ay şey. Ee, unuttum şimdi.
Bir tane daha at. Hey, attı. De şu oku alalım. Abi ne oluyor ya? Lav var mı lav? Ya öf. Lav nasıl olmaz ya? Lav olsaydı. Oba hadi güle güle. Zıbıttı çıktı, zıbıttı çıktı. Hadi götürdük seni. Birisini götürdük. Şimdi şuradan bir izleyelim. Bu adam atacak şimdi. Şu oku al. Teşekkürler. Ok böyle atılır kardeş. Atılmazmış lan. Abi bir git işine ya. Git işine ya. Benden ne istiyorsun ya? Şöyle gidelim. Link Gamer. Gamer. Şey kırdık mı şöyle? Kaç kişiyiz? Oha, o ne biçim isim? Adam adam yok. Şanslıyım yani. Ben bloğum bitmez. Şuraya bağlıyorsak. Ha. Bu blok bakalım bir. Al lav gel. Lav alalım. Evet, lav alalım. Şunu şöyle koy. Giy şunu. Şunu da bırak. Ne oluyor be? Arada sırada bir şeyler oluyor, evet. Bir fark ettim. O da şimdi olmaya başladı. Ne daha blok. Şöyle. Bununla gidelim de şimdilik bir.
Evet, hadi hadi hadi. Karnım da acıkıyor yavaş yavaş. Ay, öleceğim sandım ha. Chest, chest. Abi insan bir şey bırakır. Kaç kişi kaldık lan? O hala aynıyız. Kimse kimseyle kapışmıyor. Ya da herkes team. Benim bekliyor. Zaten dört beş kişi daha sala tamam, ben tamam. Öldüm. Bir işe yaramıyor. O orada iki adam var. Aa, birisi ölmüş. Şunları alalım da. Abi geliyor onu. Oha, adam bir vurdu uçurdu resmen. Ama e, gene başaramadık. İnşallah diğer videolarımda başaracağız. E, başka videolarımda ben çok birinci oldum. Hani çektim ama atamadım. E, onlarda videolarda sıkıntı oldu. Sesi yoktu. Ses kayması oldu. Çok şey oldu. Ama şimdi bir şey olmadığından eminim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Her zaman gibi beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve özellikle abone olmayı kanalıma abone olmayı unutmayın.